Serin yayla türküleri çınlasın kulaklarınızda. Tat versin damağınıza. Dağlara tırmanan çamların ardına gizli yaylalarda bulsun sizi anılarınız. Kıvrım kıvrım menderesler çağlasın.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, aman değmeye gelmez.
Evet, bugün Yozgat'taki öğrenci kardeşlerimizi ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öğrencilerimizle bir şehir turu yaptık. Onların memnuniyetini aldık, dile getirdiler sağ olsunlar. Ordu'yu çok beğendiklerini ifade ettiler. Oradan da kültür otağımızda bu öğrencilerimizi en iyi şekilde ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öğrencilerimiz cıvıl cıvıl, onlarla çok mutluyuz. Kültür otağımız bundan sonraki etkinlikleriyle birlikte ilimize gelen bütün misafirlerimizi canı gönülden ağırlayacağız. Onlara Ordu'ya geldikleri için özellikle hoş geldin diyoruz ve teşekkür ediyoruz.
İsmim Onur Alp Seferoğlu. Yozgat Şehit Durmuş Delibaşı Lisesi'nde biyoloji öğretmeniyim. Gezi Kafilesi'nin de başkanıyım aynı zamanda. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ordu benim üniversite okuduğum bir şehir. Yıllar önce bıraktığım bir şehir. Ama yıllar sonra geldiğimde bıraktığımdan çok daha farklı buldum. Şehir gerçekten Karadeniz'in kültür sanat başkenti olmuş. Sayın Bakanımız şehre çok şey katmış. Kültür otağımızı da gezdik çocuklarla. Değişik çocuklar ilk sözleri hocam kımızımız da olacak mı diye. Daha şehrin girişinde çocuklar hocam bir gün daha kalabilir miyiz burada diye söylenmeye başladılar. Tabii İç Anadolu'dan geliyorlar. Farklı bir kültür. Denize çok aşina değiller.
Ama şehir olarak çok beğendiğimizi söyleyebilirim.
O da teşekkür ederiz, belediye başkanımız bizi çok güzel bir şekilde ağırladılar. Boztepe'sinden tutalım sahiline gerçekten gezilip görülmesi gereken şehirlerden birisi. Çok memnun kaldık. Çok güzel gerçekten, hani dedim Yozgat'tan farklı mı pidesi falan diye düşündüm. Gerçekten çok lezzetli. Yapanların ellerine kollarına sağlık. Çadırımız zaten çok güzel, kültürel açıdan gerçekten çok beğendik. Resim de çekindik dışarıda. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Yani Ordu zaten güzel bir şehir. Önce filmlerden falan da biliyoruz. Geldiğimiz memlekette deniz falan olmadığı için yani denizi falan her şey iyi. Belediye başkanımız sağ olsun bizi çok güzel aldı. Otağı falan çok güzel yani. Gezip gözülecek yerlerden bir yerlerden birisi yani. Yani öyle güzel şeyler anlatacağız. Yani güzel gezdiğimiz yerleri anlatacağız. Gezip gözülecek yerleri diyeceğiz yani. Herkesin gelmesi dileğiyle yani. Herkese söyleyeceğiz.
Ya zaten manzara olsun, denizi olsun yani çok güzel. Havası da güzel, özellikle Yozgat'la çok farkı var. Kokusu bile yani denizin kokusu bile insanı güzel yapıyor yani güzel hissettiriyor. Gayet hoş, beğendim. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği imkandan dolayı Allah razı olsun.
Çektik çektim ben atarım. Paylaşacak yani çektim.
Çok sağ olun. Bir alkış alalım arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah razı olsun.